Evet sevgili izleyiciler, muhtar bizi bir mağaraya getirdi. Buranın ne olduğunu bilmiyoruz. Tabii ki bunu muhtara soracağız. Evet muhtarım, bu mağaraya bizi niye getirdin?
Bu mağara çok önceden bir söylentiye göre efsane mi gerçek mi biz bilemiyoruz da Karacaoğlan'ın kaldığı mağara derler. Biz bunu büyüklerimizden işittik. Büyüklerimizin anlattığına göre Karacaoğlan Hadice isminde bir kızla, ismi Hadice da Telli Hadice demişler, derlermiş. Hatice'den beraber yola çıkıyorlar. Tabii o zaman da yaya veyahut atla geldiklerinde yoruluyorlar, bu mağaraya sinirleniyorlar. Bu mağaraya geldiklerinde tabii acıkıyorlar. O zaman da ekmek yok, yanlarında gıda maddesi yok. Bu ilerideki ufak bir köy varmış, eski kürep. Bu kürebe köyü görünce Karacaoğlan diyor ki Hatice'ye, sen burada diyor otur da ben bu köyden ekmek alayım geleyim. Hatice, Telli Hatice burada kalıyor. Karacaoğlan köye ekmek almaya gidiyor. Tabii gidiş geliş 15-20 dakika sürüyor. O esnada Telli Hatice burada otururken bu görmüş olduğunuz bu delikten bir yılan çıkıyor. <clears throat> Geliyor Hatice'nin ayaklarını yılan ağzına alıyor. Yavaş yavaş yutmaya başlıyor. Yutma esnasında Telli Hatice ellerini böylece açıyor. Yılan bu göğüs etrafına geldiğinde eller de bile açık olduğu halde yutamıyor. O anda Karacaoğlan geliyor, bakıyor ki Hatice'yi yılan almış, tamamen vücudunu kaplamış ağzının içinde. Hatice diyor ki Karacaoğlan'a, kılıcını getir de diyor yılanın şeyini yar. Ağzını yar, ben yılan içinden çıkayım. Elleri böyle ya. Yılan da çok büyük olduğundan Karacaoğlan yılanı görünce korkuyor. Az ileriye, bir adım ileriye çekilince diyor sen niye yılandan korkuyorsun? Gel bunu yırt yılanın ağzını, ben yılanın içinden çıkam. Karacaoğlan yine yaklaşamayınca diyor senin gibi sana yer olmadan sonra diyor beni yılan yutsun, ellerini böyle kapa diyor. O anda da yılan Telli Hatice'yi yutuyor, efsane öyle. Karacaoğlan da ondan sonra saz elini alıp çalarak gidiyor. Söylenti bu. Bu mağaranın efsanesi bu.
Yani Karacaoğlan'ın Telli Hatice dedi, sevgilisiymiş ya, biz de duyduğumuza göre.
Evet, sevgilisi. Evet.
Bu delikten mi çıkmış yılan?
Yılan bu delikten çıkıyor. Karacaoğlan köye ekmek almaya gittiğinde Telli Hatice'yi yutuyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, muhtar da dediği gibi böyle de bir efsanesi varmış bu mağaranın. Bu mağara derin miymiş muhtar?
Bu arada derin. Bayağı yüksekti diyebilirim, 3 metre falan vardı. Şimdi tahminen 1.80 1.90'dan. Bu dolmuş.
Akan topraklarla zamanen içine yağmur yağmış, sızan topraklar doldurmuş yani. Bu daha bundan 1 metre daha aşağıdaydı. Tahminen 3 metre vardı burası.
Yani bu da sizin köyün sınırları içerisinde.
He, köyün sınırları içerisinde.
Şimdi köyü dedik Kürep dediniz.
Kürep Dağı. Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, biz başta belirtmedik. Gökceli Köyü'nün eski adı da Kürep olarak geçiyordu.
Kürep. Evet, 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 evet.
Bu yeni yasadan dolayı yeni adı
Zaten yılana yutturdum Telli Hatice'yi diye Karacaoğlan'ın söylentisi var. Böyle bir bestesi var. Yılana yutturdum Kürep Dağı'nda Telli Hatice'yi diye.
Peki biliyor musun muhtar onu?
Ben bu kanayı biliyorum yani bu şekil Karacaoğlan türküsünün yani olduğunu. Bestesinin ben öbür bestelerin arkalarını bilemiyorum da yani.
Böyle bildiğin kadarını bir alalım. İstersen senden ha burada tam da yerindeyiz.
İşte ben tam yerindeyse ben yalnız bunu biliyorum. Yılana yutturdum Kürep Dağı'nda Telli Hatice'yi diye Karacaoğlan'ın söylentisi var. Yani bunda söyleyenler var yani bu şekil.
Evet sevgili izleyicilerimiz, dediğimiz gibi işte Karacaoğlan'ın da burada böyle bir muhtarın da söylediğine göre böyle bir hadise, böyle bir şey yaşanmış.
Tabii bu Kürep mesela 300 sene, 400 sene önceki kuruluş Kürep. Yani yerleşim alanı eski Kürep'in 1800'lerde kuruluşu.
Eski Kürep.
Tabii en az 200 seneden çok fazla.
Evet, onu da söylüyorduk. Muhtar konuşmaya başlayınca kestik yeri. Şu an Gökceli Köyü'nü geziyoruz. Gökceli Köyü'nün de başta demin söyleyemedik. Programımızın açılışında bahsetmedik. Gökceli Köyü'nün eski adı da Kürep.
Evet.
Bunu izleyicilerimiz söylüyor. Şimdi yurt dışında olanlar veya Türkiye'nin diğer illerinde olanlar bize telefon açıyor. Ya işte yeni adını yazıyorsunuz, eski adını da yazsanız diye. Biz de programın içinde böyle sık sık söylemeye çalışıyoruz. Çünkü eski adıyla biliyorlar artık buraların köylerini.
Evet. Evet.
Yeni adıyla bilmiyorlar.
Tabii bu mesele Gökçe Dağı dersen kimse bilmez burayı. Ama Kürep Dağı dersen çevre her taraf bilir.
Burası da Kürep Dağı olarak geçiyor.
Evet. Kürep Dağı olarak geçiyor.
Evet sevgili izleyicilerim, sizden de görmüş olduğu gibi yani küçük de bir mağara. Ama burada Karacaoğlan
Karacaoğlan. Telli Hatice'yi yutturuyor.
Telli Hatice'yi yılana yutturduğu mağara
Mağara burası.
diye geçiyor.
Evet, bu ova da Barak Ovası. Böylece Barak Ovası.
Evet, buradan da gayet güzel, hoş bir manzarası da var.
Evet sevgili izleyicilerimiz, denk geldiğimiz yerde de programlarımızda bahsediyoruz. Eski kerpiç yapılar. Yine oraya geldik muhtarımla birlikte. Zannediyorum ev sahibi dayım herhalde.
Ha.
Dayı seni bir tanıyalım.
Ben Osman Kaya, Kürep köyünden El Osman derler bana.
Ne Osman?
El Osman.
Alha.
Ha.
Alha o ne demek?
Lakap.
Lakabın da yani manası ne, anlamı ne?
Ha. Yani familyasını derler. El Osman demezsen bu köyde belki 20 tane Osman var.
Tanımazlar. Hangi Osman?
Ha Osman öyle der mi?
Yani Alha Osman demerler ki seni bulalar.
El Osman ha. Tabii.
Yaş kaç dayı?
Yaş 70, doğumca 77.
77.
Ha.
Allah uzun ömür versin.
Sağ ol.
Şimdi bu ev seninmiş.
Evet.
Şimdi evin içinde davar falan besleniyormuş herhalde değil mi? Burada burası biz affedersiniz sevgili izleyicilerimiz ahır diyelim.
Evveli beslerdik de şimdi ihtiyarladık. Bir karıdan bir ben kaldık.
Bir karı bilsen.
Ha.
Karı da şu mu?
Ha. Uşak bütün Antep'te. Ha.
Ev verdin kendileri hepsini Antep'e gönderdin.
Hepsine ha. 10 tane uşak var elini öper, 10 da Antep'te.
10 tane.
10 tane.
Maşallah.
Ha.
Kaç olan kaç kız?
6 oğlan 4 kız.
Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Onlar da diyelim.
Sağ ol.
Dediğimiz gibi sevgili izleyicilerimiz içeriye bir girelim. Buyurun. Muhtar buyurun.
Gel.
Burası eski yapı olarak geçiyor. Dayı şöyle gel. Yanıma gel şöyle. Muhtarım sen de gel. Şimdi burası kaç senelik?
Burası 81 senelik.
81 sene önce yapılan bir yapı.
Ha. 1929.
1929.
Evet.
Ne olarak kullanıyordunuz burayı?
Buna davar, öküz sürülürdü, öküz, beygir.
Hayvanları diyelim biz.
Evet, ha.
Hayvanları buraya koyuyordunuz.
Evet. Tabii.
81 sene.
Evet.
Şimdi biraz önce siz muhtarla bir şey konuşurken ben onu duydum da bu direkler 7 tane eşekten mi, affedersiniz sevgili izleyicilerimiz, onlar neyle nasıl getirilmiş bunlar?
Evet. Evet. Böyle birbirine düzmüşler eşekleri. Emmim vardı. O getirmiş. Haraldan, şurada haral var.
Eşekler yan yana mı?
Ha evet, yan yana düzmüşler.
Ağır mıymış, büyük müymüş yani bu kadar?
Tabii, tabii, tabii büyük.
Ne ağacı bu?
Vallahi ne ağaç olduğunu da bilmiyorum. Şey mi yaptır ama şu ne derler ona ya?
Bayağı da bir eski bir ağaç. Yani 81 yıl olmuş buranın yapılalı.
Ha.
81 sene önce bu ağacı kesmiş getirmişler buraya.
Suluda çınar, çınar.
Bu çınar ağacı Allah duruyor. Çınar ağacı bu.
Çınar ağacı. Ha.
Biri bu, biri de o, iki.
Ha.
Biri de bu, üç.
Belki o ikiyi mi getirdiler sen?
Bunun üçü bir tane.
Ben yokmuşum onda.
Tekmiş geldikten sonra kesmişler bunu.
Ben yokmuşum.
Yani yedi eşeğe peş peşe düzüp de anca üzerine ile atarlar.
Ha. Ha.
Ben onu demek istedim de ben yanlış anladım herhalde.
Tabii.
Daim yan yana düzmüşler deyince
Tamam işte peş peşe olmazsa bu çünkü uzun. 4 metre bu yükseklik. 4 de o etti 8 metre. 4 de 12 metre uzunluğunda çınar ağacını nasıl getirecekler oradan buraya? 7 tane eşeğe peş peşe düzmüşler.
arka arkaya tren gibi düzmüşler diyor.
Arka arkaya. Ha, düzmüşler. Bunu da eşeklerin üzerine affedersin bağlamışlar. Öndeki yürüse arkadaki da mecbur yürüyecek. Birbirine bağlı. O şekil gelmiş. 12 metre uzunluğundaki söğüt bir ağaç anca böyle gelir.
Peki muhtar o zaman akıl edememişler mi? Yani böyle buranın boyunca kesip de
Kesmeyi mi? Ölçüsünü belki bilmemişler. Ya onun için herhalde almış gelmişler burada kesmişler.
Belki
yani belki metre falan yoktu o zaman da bir ipten şöyle
Tabii ölçü. Ha.
kesmişlerse de yani
Ya şimdi tekrar oradan buraya gelme mesela buranın ölçüsünü alma, tekrar oraya gitmez.
buranın şeyini ölçüp de
Bu çünkü uzaktan geliyor, sulu köyden geliyor. Buralarda suyu olmadı şimdi sulu köylerden geliyor. Örneğin Oğuz elinden gelecek bu.
Karal'dan geldi.
Haral'dan mı geliyor? O 20 kilometre Haral buraya.
Deve Kasım Karal'da oturdu.
Tekrar 20 kilometre gidecek, ölçü alacak, geri gelecek. O en iyisi oradan yüklemiş eşekleri peş peşe tren gibi uzatmışlar, bağlamış getirmişler.
işte o zamanki de
12 metre bir çınar ağacı da anca öyle gelir. Bayağı da kalın yani bu.
yani bu da 81 yıl olmuş. Bunun buraya getirilip konualı bu herhalde en az bir 50-60 senelik de daha öyle vardır.
81 yıl olmuş getireli. Tabii.
Yaşı bunun en az.
Tabii tabii o da var. Dediğin gibi 150 yaş.
130-150 yaşında falan.
He, 150 senelik.
150 yıldan beri
Ha.
Evet.
burada duruyor.
Doğrudur. Evet.
Şimdi şuraya koyun koyuyorsunuz.
Evet.
Şuraya keçi koyuyorsunuz.
Geçi koyuyor.
Geç şu an kalmamış da.
Buraya öküz.
Buraya da çift sürdüğünüz öküzleri
Evet. Öküzü beygiri
koyuyorsunuz.
burada akereler vardı. Buralar akere düzül oraya çak.
Yemlik mi? He, akere.
Yemek, evet. Evet.
Yemlik olarak. Şey. Evet sevgili izleyicilerim, sizden de görmüş olduğu gibi işte gerçekten eski.
Burası saman. Samanı burada kollar öküzlere burada.
He, burada delik olurdu herhalde burası.
Ha, akere. Ha.
Affedersin buradan mesela öküzler de giriyor.
Ha. Ha.
Beygir de giriyor.
Ha.
Koyundan geçi de buradan giriyor.
Ahır odası.
Buranın sıcak olması için buradan da bir kapı açmışlar.
Ahır odası olarak geçer.
Bu tarafta da ahır odası diye eskiden orada otururlardı.
Odanın kapısı buradan.
Mesela ev sahibi orada yatar. Bu kapıyı örttüğünden tamam. Buradan hayvanlarına bakabilir gece.
Ha.
Dıştan kapısı yok.
Yani odanın sıcaklığı da oraya şeye vuruyordu.
Tabii tabii tabii. He. Şimdi soba yoktu o zaman da, teneke soba ne geldiydi?
Nerede?
Şimdi sonradan çıktı soba. Önceden paca vardı. Pacada tandır vardı.
Öyle tandır vardı, tandıra.
Tandır çok az oldu burada. En sonunda da paca kullanırdı ekseriyet.
Herhalde köyde de zengin kişilerin evinde tandır olurdu herhalde.
Öyle mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Tandır.
Tandır fazla bu bölgede yoktu. Tandır. Barak bölgesinde yoktu. Barak bölgesinde paca olurdu. Kahve pişirmek için. O pacada odun orada yakarlardı.
Evet.
Zaten soba yokturdu.
Ayal uşakta tandır.
Onu da yani şu anki şöminesi.
Heh, şömine.
Şömine gibi yakarlardı, evin içi ısınırdı.
Aynı şömine. Zaten şömine tipi. Heh, giriş odası da ilk cümle kapısı bura. Buradan girdiğinde oturma odası bura. Buradan böylesi de kendi hayvanlarına aitti.
Yani evet, dediğimiz gibi yani kerpiç eski yapı içeri dışarıya göre daha ılık.
Evet.
Evet.
Yani bu yapılar yazın serin, kışın sıcak olur diyoruz.
Kışın sıcak olur. Doğru.
Dışarı doğru çıkalım. Ne bura? İki oda bir salon mu oluyor bura?
Burası mı? Burası tek oda aslında. Burası oturma odası olarak kullanılıydı. Mesela bir adam oğluna verdi. Zaten oturacak yeri yalnız bura, başka yeri yok.
Evet.
Babadan ana burada oturur. İlk ev verdi. Gelinden damat da burada.
Gelinden damat.
Ben öyle biliyorum. Doğrudur değil mi?
Doğru doğru.
Ha. Mesela babadan oğlan orada kalır.
Bizim aşağı ambar var ya.
Ana. Evet.
Evlenen orada yatardı.
Hı hı.
İlk evlenen.
İkinci evlenen.
Gelinden damadı ambara mı koydu ilk önce?
Ambar evet aşağı yere. Ha. Ha, bunun altı.
Ha, ikinci ev verdi. Onu nereye koyacak?
O da işte buralar.
O da gene burada yatacak.
Ha, buralarda yatar.
Babadan ana orada yatar.
Ha.
Oğlanla
Sonraki evlenen haksızlık olmaz mı? Yani ilk evlenen ambarda yatar da ikinci evlenene buraya korsanız.
<laughs> Olur işte böyle olur.
başka yatacak yeri yok.
Yatacak yer yok.
Aynı öyle.
Yok şimdi yani ben abime verdiniz ambarda yattı. Ben şimdi kardeşime verdiniz o yukarıda yatıyor. Biraz da o ambarda yatsın demezler miydi?
Tamam yok. Mesela ilk gelen damat, mesela ilk gelen gelin daha yeni gelmiş. Ne kadar olsa biraz utangaç olduğundan dolayı altta. Onda ikinci ondan önceden evlenen buraya gelir.
Burada.
O yüz göz olmuş anadan babadan.
He.
O burada anasından babasından aynı odanın içinde kalır.
O yukarı çıkar bura. Yeni evlenen ambara.
He. Yeni evlenen aşağıda kalır. Öyle.
Evet sevgili izleyicilerimiz bakın şimdi dört oda bir salon istiyorsunuz.
Doğru. He.
Yeni evlenen gençler.
Öyle oda bir salon.
Bakın yıllar önce ilk önce <laughs> evlenen gelin damadı ambara korlarmış.
Mutfağı içinde olur. Tabii.
Ha, ha, ha.
Ondan sonra diğer kardeş evlendikten sonra onu yukarı.
O da ammarı varsa ammara kor. Ammarı yoksa gene burada kalacak.
Daha varsa o da.
Tabii canım, o damat olduğu gün anadan baba başka bir evde yatar. Komşusunun evinde. Onlar o gün burada kalır. İkinci gün anadan baba burada yatar.
Damattan gelin de burada yatar.
Yani ilk gerdek gecesinde ana baba gidiyor.
Tabii.
Başka yerde kalıyor.
O gün gider, ikinci gün ama mecbur gelecek. Başka yerde kalacak yerler yok ki.
Yani ilk gece de burada bu her tarafı açık.
He,
<laughs> Kapalı bir odası yok ki.
aynı öyle, aynı öyle. Doğrudur.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten işte sizler de görüyorsunuz eski yapı. Yine de burası herhalde 80 81 yıllık yıldan beri.
Ha işte bu herhalde bu ahırdan bir sene sonra mı 2 sene sonra o
Siz hala burada oturuyorsunuz değil mi? Üçlü yaptırdınız. Siz hala burada oturuyorsunuz değil mi?
evet.
Peki burayı nasıl ısıtıyorsunuz burayı?
Ha?
Burada ne yakıyorsunuz? Nasıl ısıtıyorsunuz burayı?
Burada yatmıyor ki.
Yazın.
Yazın buraya çıkıyorsunuz.
Yazın şu damda yatarık, burada yatarık. Ha. Kışın yatmak burada.
Vallahi güzel. Kışın yatmıyorsunuz.
Ha.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz işte görüyorsunuz Antep yöresine ait işte yorganlar, döşekler.
Evet.
Teyzem bayağı da yapmış.
Evet.
Hep rengarenk döşe. Bunlar misafirlere mi açılıyor bunlar?
Tabii. Tabii uşak gelirse yatıyla.
Uşak, sizin çocuklar gelir.
Evet, uşaklar gelmezse karıdan biz odada yatıyık.
Evet.
Ama bak bundan önce buğdasını, üyüdecek unluk buğdasını bu yorganla döşeğin altına çuvallara kor düzerlerdi. Senelik yiyeceklerini, buğdalarını. O buğdanın üzerine de döşekten yorganlarını, yastıklarını düzerlerdi. Şimdi zaten herkes hazır un alıyor. O eski buğda kalmadı.
O da kalmadı.
O da kalmadı. Onun için böyle bu şekilde engin.
Evet.
Çuval da böyle olsaydı bu döşekten yorgan daha yüksekte dururdu böylece.
Ha, şimdi hemen hemen direğe çıkalım.
Tavana kadar çıkardı.
Tabii he. Önceden komple senelik yiyecek buğdasını buraya dizerdi.
Eski adetler kalmadı. Zaten biz onu sık sık belirtiyoruz.
He, dizerdi.
Yani programımızın formatı gerçi örf, adet, gelenek, görenek falan diyoruz ama hep bunları da bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Onlar da kalmamış.
Doğru.
Şimdi şurası gelinle damatın yeri.
Damadın yeri. Evet. Burada anadan babanın yeri.
Sevgili izleyicilerimiz, burası da büyük bir antre mi diyelim, salon mu diyelim. Evet, burası da oturma odası.
Evet.
Evet.
Hani bir türkü vardı, bilmem ne aynı olmazsa gelin gitmem mi ne deyin?
O yalnız ev.
Evet, evet.
Böyle bir türkü vardı.
Ha.
Ben hatırladığım kadar.
Doğrusu.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine biz söyleyelim, yeni evlenecekler. Bakın eskiden böyle yerlerde oturuyorlarmış gelin damat.
Evet, evet, evet.
Şimdi 3 oda bir salon olmazsa, 4 oda bir salon olmazsa, her tarafta dört dörtlük dayalıp döşenmezse
Tabii. Koltuklar.
gelin gitmezler. Gel ana gel. Gel gel şöyle yanıma gel. Gel. Sen orada sefil sefil durun.
Niye?
He, hele seni bir tanıyalım. Adın neyi, soyadın neyi?
Esma Kaya.
Esme Kaya. Ana dedim. Benim anamın adı da Esme.
Vah, Allah.
Vallahi. Sen de bir anam sayılırsın.
Daha ziyade oğlum, daha ziyade.
Sen nereye gelin geldin? Buraya mı gelin geldin?
Buraya.
Sen de ambarda mı yatırdılar?
He, ambarda yatırdı.
Kayınbaban.
He.
Bir şey demedin mi?
Ben anam bunun için mi getirdi büyüttü ambarda yatırmanız için falan demedin mi?
Ambardak. He. Ambar mı da güzel evdi. O da aynı böyle ev. Ya.
Güzel ev dedi.
He, evdi ya.
Senin yaş kaç?
70.
70.
He.
Allah uzun ömür versin.
Sağ ol oğlum.
Senin çeyizin neydi? Muhtar diyor bir...
Ha işte bir bu, bir de şu sandık. Bir kat örtü.
Hani sandık?
Adiye. Ha, ha. Bir kat örtü. O da zengin olan ederdi bir kat örtü. Fakir olan onu da edemezdi.
Ya duyun sevgili izleyicilerimiz.
Bir
Şimdi teyzemin çeyizi o sandık hala saklıyor, onu duruyor.
He. He da.
Ne var sandıkta, değerli bir şeyler falan var mı?
Yok işte.
Altın mı altın, para mara bir şey.
Yok, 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 yok. Fıstık mıstık oluyor. <laughs> Ceviz mevz işte. Yiyecek her şeyimiz oluyor. Yok.
Eski çeyizini çıkarttın, şimdi de şey koyun, fıstık ceviz falan koyun.
He. He, he, he.
Bir sandık, bir de o ayna.
Aynı.
İyi saklamışsın bunca senedir.
Ya, ya. 50 sene oldu ben.
O gelin geleli.
Ha buna geleli.
50 sene oldu.
Ha 50 sene oldu.
Vallahi evet.
51 sene oldu. 51.
Evet işte sevgili izleyicilerimiz, yine söylüyoruz. Şimdiki evlenecekler veya şimdiki yaşayanlar. 3 oda bir salon, 4 oda bir salon. Her taraf dört dörtlük dayanıp döşenmezse olmuyor.
Tabii oğlum hep ya çocuklarımız da hep öyle oldu ha.
En zengin olursa bir kat yatak yapıyor.
Ha. Ya zengin olursa da fakir olursa da yok da.
Olmazsa o da yok.
Bizim oğul,
Bir sandık, bir de ayna.
4, 6 tane oğlan, altısında evi var. Antep'te.
Evet. Peki nasıl evlendiniz dayımdan?
Kızlar da öyle.
Görücü usulü mü?
<laughs> Hiç görmedim ben.
Hiç görmedim. Bu görücü usulünü de geçmiş. Yani en azından bir gelip bakarlar, bakmadılar mı hiç?
Ha, yok. Bakmadık da.
Para görmüyordum yani.
Vallahi. Niye?
<laughs> İşte minim ya.
Hem al getir o gül gibi kızı, ta o zaman 50 sene evvel, ahırda yatır.
Ya. Ha.
Şimdi de ki ne vara görmeyelim kendini de. Olur mu muhtar? Nasıl iş bu?
O olmaz. Kendi o aile bağının kuvvetli olduğundan söylüyor onu. Aile bağı kuvvetlidir. Kuvvetli olmasa 70 sene bir arada kalmazlardı. Zaten şimdikiler 7 günde, 7 haftada ayrılıyorlar birbirinden. Neden o? İşte bu saygının sevginin olmadığından dolayı.
Şimdi gene güzel bir konuya değindin. Yani şimdiki bizim bazıları diyelim, bazı sanatçılarımız, bazı mankenlerimiz işte 3 gün fingirdeşiyorlar.
Evet.
Ondan sonra haydi yoluna, sen yoluna, o yoluna.
En. Tabii 7 gün, 7 gün, 7 hafta, 7 ay bitiyor yani evlilik. Ama bu ömür boyu. Neden bu? Aile bağlılığının doğru olduğundan, dürüst olduğundan birbirine karşı.
Bu Anadolu'nun diyelim biz. Yani şimdi hep söylüyor Anadolu.
Örf adeti. Evet. Örf adeti. Mesela gelin geldiğinde kaynanasından, kayınbabasından haya ediyordu, utanıyordu. Gelin ilk geldiği gün. Haftalarca kayınbabasının yüzüne bakamıyordu, kaynanasının yüzüne bakamıyordu. Şimdi kaynana gelinden utanıyor.
O da doğru. O da doğru. Bak ne diyor, keşke görmez olaydım diyor senin herif.
Ya ne bileyim. Ağır ağır memnun değil. <laughs>
Memnun olmasa 50 seneden beri seni çeker miydi? Veya sen onu çeker miydin?
Ne bileyim yarın. Çektik gittik işte.
O espri yapıyordu şimdi bize, şaka yapıyordur o.
He.
Evet sevgili izleyicilerimiz, işte sizden de görmüş olduğu gibi yeni gelen gelin ambarda yatıyor. İkinci evlendikten sonra yukarı saray diyelim biz. Ona göre saray herhalde oraya çıkıyor.
Tabii tabii, o zaman şartlar öyle.
Evet, eski adı Kürep, yeni adı Gökceli Köyü gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, burada bir eve misafir olduk. Bu mırra dedikleri kahveyi dayımız yanı yanına ırbıklı, ırbık mı diyorsunuz artık bunlara ne diyorsunuz, onlara dizmiş. Önce sizi bir tanıyalım dayı.
Ben Gökceli Köyü halklarından Bekiroğlu Cemil Yılmaz.
Bekiroğlu Cemil Yılmaz.
Evet.
Bu askerlik künyesi gibi oldu.
Başka ne olur? Nasıl tanırsın beni? Böyle tanırsın.
Bekiroğlu Cemil Yılmaz.
Ha.
Şeyi önce şunları bir alalım. Mırra yapıyorsunuz herhalde değil mi? Kahve yapıyorsunuz. Bir anlatır mısın bunlar nasıl yapılıyor? Bunlar ne?
Bunlar çok eski yıllara dayalı, yüzyıllara dayalı bir gelenek.
Evet.
Dedemin babasından beri bizde var bu. Ondan sonra da en son nesil benim. Bundan sonra da kalmaz yani.
Sen çocuklar bunu götürmeyecek.
Devam etmezler. Şeyini bilen kalmadı, anlamını bilen kalmadı.
Usulünü bilen yok.
Ha, kalmadı.
Peki ben ilk baş şuradan başlayayım. Mesela bir tane <coughs> büyük olan var. Onun yanına küçük, daha küçüğü, daha küçüğü. Onlar ne? Onları bir anlatalım.
Şimdi kahveyi kavururuz, diri kahveyi. Tavada kavururuz. Dübekte dövülür. Ondan sonra bir miktar buna atılır, şerbet olur bu.
Evet.
Daha evvel ham şerbet, şerbet yoksa. Bu şerbet kaynar kaynar, bunda güzel koyulur, durulur. Ondan sonra bu ortur bağı çekersin şerbeti.
Evet.
Ortur bağı çektikten sonra tekrar kahve kavurursun.
Onu diğeri doldurmak için.
He. Bunda kahveyi pişirirsin, durulur. Ben az evvel pişirdim zaten.
Evet, içtik biraz önce içtik.
Yok şeydi, o eskiydi, dünküydü. Ha, şimdi çok kahve dinleniyor. Ondan sonra buna çekerim. Bu 24 saat bu kazbel ateşinde kalır.
Ona bakacağım. O ateş ne ateşi bu?
Bu zeytinin çekirdeği fırınlarda yanar. Biraz yanık indirirler, üstüne su döker, söndürürler. Hazvel derler ona. Bu 24 saat bunun ateşi yetmez. Bak ben bunu sabah namazı koydum.
Geçmez 24 saat. Hala ateşi var.
Ta sabah namazına kadar gel gün kalır bu.
Allah Allah.
Ha, 24 saat kahve burada hazır.
Gelen içer, giden içer.
Yani orada pişiriyorsunuz, orada dinleniyor, öbürüne çekiyorsunuz.
He. Süzüle süzüle gelir buraya.
Süzüle süzüle en son ona gel, orada da ikram ediyorsunuz.
He. İkram edilir.
Bunu anladık. Bu kulağındaki bu çiçek ne?
Vallahi bayağı bir genç verdi koklamaya, ben daha böyle unutmuşum, burada kalmış.
Kulağında kalmış.
He, kalmış.
Evet, peki dayı, teşekkür ettik sana. Sizi bir tanıyalım.
Ben İsmet Özkaraman, Gökceli köyün insanlardanım.
Gökceli köyünden İsmet Özkahraman.
He, Özkaraman. He.
Senin bir meşhur bir şeylerin varmış. Yani maç mı anlatıyormuşsun, bir şeyler mi yapıyormuşsun, ne yapıyormuşsun?
Öyle bir şey, bir hastalık var ya.
Hastalık haline mi geldi artık bu?
Hastalık haline geldi. İşte ben evde de maç anlatırım. Yabanda da devar yediğim yerde maç anlatırım. Kendi kendime anlatırım işte.
Peki maç, takımlar belli mi, neydi, ne değildi, nasıl bir şey? Kimden kimleri karşılaştırıyorsun?
Böyle Türkiye Ligi'nde işte oynayan takımları kafamıza koyuyoruz, maç izliyoruz. Ona göre anlatıyoruz yani.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi abimizden bir maç sunumu alalım artık senden. Buyur.
Burası İzmir, Ankara, İstanbul, Kars, Diyarbakır, Antalya ve Trabzon. Şimdi İstanbul Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda Fenerbahçe Bursaspor karşılaşması için mikrofonda Levent Özçelik. Fenerbahçe 1, Bursaspor 0 sayın seyirciler. Alex'in mükemmel golü. Kaleci Ivankov seyrediyor ama top Meşiman'a top ara gidiyor. Evet, dakika şu anda 5'ten çıktık. 6. dakika gidiyor İstanbul Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda Fenerbahçe 1, Bursaspor 0 skoru devam ediyor sayın seyirciler.
Çok, çok teşekkür ettik. Evet sevgili izleyicilerimiz, Gökceli Köyü gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Evet muhtar, köyü gezdik, dolaştık. Sağ olun, bizleri gezdirdiniz. Son olarak bizlere ne söyleyeceksin?
Size ne söyleyebilirim? Size çok teşekkür ederiz. Geldiniz, sorunlarımızı dinlediniz. Köyümüzü gördünüz. Örf adetlerimizi çektiniz. Onun için bulabildiğimiz kadar, evet, geçmişlere dayanık bir şeyler çektiniz.
Tabii bulabildiğimiz kadar.
Onun için size çok teşekkür ederim. Söyleyeceğimiz başka bir şey yok.
Başka bir şey yok diyorsun.
Yok.
Peki biz de teşekkür ederiz muhtar.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Bizim Eller programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya bir başka programda buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.